Herkese merhabalar, Ozi Anime'ye hoş geldiniz. Ben Ozi, yine bir pazar, yine bir anime haberleri videosu yapıyoruz. Bildiğiniz gibi bu hafta bomba haberler var. Gerçekten çok hoşuma giden, çok sevdiğim animelerin yeni sezonları duyuruldu. Hepsine şimdi sırasıyla bakacağız. Zaten konsepti biliyorsunuz. Bütün animelerin haberlerini tak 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 hiç vakit kaybetmeden arka arkaya sıralıyorum. Aşağıya da bir zaman aralığı bırakıyorum. Oradan da istediğiniz haberleri direkt gidip izleyebilirsiniz. Ama ondan önce daha fazla anime manga içeriği için kanalıma göz atabilir ve videoları beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz diyelim ve hemen videoya geçelim. Gintama spin-off'u geliyor. Gintama'nın Yeni Okul animesinin ilk fragmanı geldi. Gin'i öğretmen olarak ve diğer tanıdık karakterleri de öğrenci olarak göreceğimiz bu yeni spin-off Ekim iki bin yirmi beşte geliyor. Gintama severler bu işe de bir baksın derim. Dandadan ikinci sezon onaylandı ve bir de fragman yayınlandı. on ikinci bölümü ile ilk sezonu final veren seri hemen arkasından ikinci sezonda duyurdu. Bu serinin en iyi animelerinden olan Dandadan'ın ikinci sezonunda oldukça hızlı bir şekilde Temmuz iki bin yirmi beşte gelecek. Merakla bekliyorum ben de. Spy Family üçüncü sezon çıkış tarihi açıklandı. Son yılların sevilen serilerinden Spy Family bir görselle yeni sezonun çıkış tarihini duyurdu. Seri Ekim iki bin yirmi beşte devam edecek. O zamana kadar güncele gelmenizi tavsiye ederim. Gerçekten eğlenceli bir seri Spy Family. Hell's Paradise'ın ikinci sezonundan bir fragman geldi ve çıkış tarihi kesinleşti. iki bin yirmi üçün en çok konuşulan serilerinden Hell's Paradise'ı geçtiğimiz aylarda ikinci sezon duyurulmuştu. Şimdi ise hem bir fragman geldi hem de çıkış tarihi Ocak iki bin yirmi altı olarak kesinlik kazandı. Bakalım Mappa bu sezon nasıl bir iş çıkaracak? Bana göre iki bin yirmi üç yılın en iyi animelerinden olan Skip to Loafer'ın ikinci sezonun sonunda onaylandı. İlk sezonu yapan P A Works tarafından yapılmaya başlanan sezon için net bir çıkış tarihi ne de bir fragman verilmedi. Ama yapıldığını öğrenmek bile mutlu ediyor. Şimdiden en çok beklediğim animeler arasına girdi. Jujutsu Kaisen Culling Game sezonundan ilk görsel geldi. Maalesef başka hiçbir bilgi paylaşılmadı. Artık şu animenin ne zaman çıkacağını da öğrenelim. iki bin yirmi dört yılı animelerinden iki buçuk Dimensional Seduction animesinin ikinci sezonu duyuruldu. Cosplay, romantizm ve ecchi üzerine dönen seri yirmi dördüncü bölümün tamamlanmasıyla final vermişti. Hemen de son bölümün içinde ikinci sezon geleceği onaylandı. Arkasından da bir görselle işler kesinleşti. Ne zaman gelir bir bilgi yok ama muhtemelen ben izleyeceğim, ne de olsa ilk sezonu izledim. My Dress Up Darling sezon ikiden bir görsel geldi. Animenin iki bin yirmi beş yılında çıkacağı resmen onaylandı. Çok uzun süredir bu sezonu bekliyoruz ve en azından iki bin yirmi beş yılı içerisinde göreceğimiz kesinleşti. İlerleyen günlerde bir fragman görsek tadından yenmez. Gerçekten bekle bekle ağaç olduk bu seriyi. The Shiunji Family Children iki bin yirmi beşin yeni animelerinden. Rent a Girlfriend'in yaratıcılarından gelen yeni bir harem romcom serisi, bundan dolayı benim ilgimi çekti. Fragmanı tatlı duruyor. Animeyi Doga Kobo yapıyor. Sırf bunlar bile göz önüne alındığında bir göz atmayı düşündüğüm serilerden bir tanesi olacak. Seri Nisan iki bin yirmi beşte çıkacak. İzlemeyi düşünenler de duyurulur, haberiniz olsun. Konosuba sezon üçten bir ova geldiğini söylemiştim. İşte o ovadan bir fragman geldi. Aynı zamanda iki bölümden oluşacağı ve Mart iki bin yirmi beş yılında çıkacağı da açıklandı. Yine bol fan servisli, bol bol güleceğimiz eğlenceli bir ova olacak gibi duruyor Konosuba'nın yeni ovası. Takopi's Original Sin, Türkçe'de de mangası olan serilerden bir tanesi.
Bu serinin bir T V anime adaptasyonu duyuruldu. Daha fazla bilginin iki bin yirmi beş yılı Jump Fest'te verileceği açıklandı. Sadece bir promo, bir görsel teaser yayınlandı. Eğer seriyi Türkçe'de okuduysanız iki bin yirmi beş yılı veya iki bin yirmi altı yılında bu seriyi göreceğimizi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Bildiğiniz gibi ben bu seriyi çok fazla uzatmayı sevmiyorum. Bu haftada özellikle bu haberler gözüme çarptı ve bu sezonları size duyurmak istedim. Özellikle de Skip to Loafer'ın yeni sezonun gelmesi beni çok mutlu etti. Yani devamı gelecek sezonlar listesine yazdıydım onu. Artık onun üzerinde çizebiliriz. Yeni sezonu geliyor. Beni çok mutlu etti. Çok fazla uzatmayı sevmiyorum. Bu videoluk bu kadar diyelim. Siz bu haberlerden hangisine en çok sevindiniz? Ya da abi şu animenin haberi çıktı mı veya şundan bir gelişme var mı? Ya da bu manganın bir animesi gelecek mi diye merak ediyorsanız da yorumlara yazın. Sizin için bakayım var mı yok mu diye. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler dilerim.